Mert dayanır, namert kaçar.
İyi akşamlar sevgili dostlarım. Ünlü yazarımız, kahramanlık yazarı, kahramanlık romanları yazarı Feridun Fazıl Tülbentçi'nin radyo konuşmaları Kahramanlar Geçiyor adlı kitapta. Ve şimdi günlerdir devam eden radyo konuşmalarına Yıkılan Bayraklar konuşmasıyla devam ediyoruz sevgili dostlarım. Geceniz güzel olsun. Kaderin Akdeniz sularına korsan olarak attığı Oruç Reis, Barbaros kardeşlerin yaşça en büyüğüydü. Hayatı amansız mücadelelerle geçmiş, Rodos şövalyelerinin eline esir düşmüş, kurtulmuş, ufak bir gemiyle kadırgalara saldırmış, doğduğu Midilli adasından Maşrık sularına yelken açmıştı. Tunus'un karşısındaki ufak Cebre adasını kendisine üs yaptığı bin beş yüz on bin beş yüz on bir yıllarında ünü bütün Akdeniz ufuklarını tutmuş, Hristiyan yakalarında velvele yaratmıştı. Bu adada aynı yolun yolcusu olan kardeşi Hızır, yani Barbaros Hayrettin'le de birleşmiş, su ve ateş içinde yetişmiş namlı kaptanlarla kaynaşmıştı.
Kendini alanda yavrum, hey, otlar menzilin dövende, sesler kalkana değende, kalkan gümbür gümbürlenir, sesler kalkana değende, kalkan
Hasan Mutlucan'dan dinliyoruz sevgili dostlar.
Sevgili kardeşim Selma Demirtürk Çelik, Refik Kutlu dostum, Nehir Erkan kardeşim bizleri dinliyor. Musa Doğan arkadaşım bizi dinliyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Feridun Fazıl Tülbentçi'nin radyo konuşmalarına devam ediyoruz sevgili dostlarım. Aylar ve belki de yıllar geçtikten sonra Tunus Sultanı ile anlaşarak aldıkları haraçların beşte birini sultana vermek şartıyla Tunus'un limanı olan Halkuva'da yerleşmişti. Artık daha pervasızca Hristiyan sahillerine çıkabilirler, düşmanları ile daha kolay boy ölçüşebilirlerdi. Oruç Reis ve kardeşi. Artık bu sahillerde özgürce dolaşabilirlerdi. Nitekim öyle oldu. En meşhur İsma- İspanyol amirleri önünden dümen kırıp kaçıyorlardı. Limanlar alev alev yanıyor, Halkul Vaat ganimetlerle dolup taşıyordu. Halkul Vaat limanındaki korsan gemileri de çoğalıyordu. Şimdi artık Oruç Reis'in koca bir filosu vardı. Adı dillerde Baba Oruç diye dolaşıyordu. Kuzey Afrika'da birçok kent ve limanlar İspanyol tacına bağlanmıştı. İspanyollar Baciye'ye çıkmışlar ve burada müstahkem bir kale vücuda getirmişlerdi. Baciye Sultanı Abdurrahman birkaç bin berberi ile beraber dağlara kaçmıştı. Sonra da şöhreti Magrib'e yayılan Barbaros kardeşlere başvurarak yardım istemiş, eğer tekrar tahtına ve iyi bahtına kavuşursa ünvanlar ve servetler vereceği vaadinde bulunmuştu. Baba Oruç'un ünvana ihtiyacı yoktu. Abdurrahman'ın vereceği servetin birkaç mislini Hristiyan yakasına yapacağı ufak bir baskınla elde edebilirdi. Fakat İspanya ve Balear adalarına ileride yapmayı düşündüğü büyük saldırılar için Bace'ye çok elverişli bir limandı. Sonra da İslam kılıcını küffarın başı üstünde dolaştıracaktı. yirmi Ağustos bin beş yüz on dörtte dört çektiri denize açıldı. Bunların birincisine Baba Oruç, diğerlerine de Hızır, Süleyman ve Salih reisler kumanda ediyordu. Bu kuvvet çok azdı. Fakat yüz Levent'le beş yüz İspanyol askerinin üzerine dalarım diyen Oruç Reis'in kimseden pervası yoktu.
O katır kalasından yavrum Hak saklasın belasından, Köroğlu'nun arasından, her yan gümbür gümbürlenir, Köroğlu'nun arasından. Hey! Her yan gümbür gümbürlenir.
Oruç Reis'in Halkul Vaat'tan ayrıldıklarının dördüncü günü akşam hava kararırken doğuya doğru yelken bastı. İrili ufaklı on bir parçalık bir İspanyol filosuna tesadüf ettiler. Bunlardan ikisini batırdılar. İkisini de ağır hasara uğrattılar. Diğerleri de gece karanlığından yararlanarak oraya buraya perişan halde kaçtılar. Becaye limanına girdikleri zaman Sultan Abdurrahman'ın üç bin berberi ile kendilerini beklediğini gördüler. Ertesi günü gemilerden çıkarılan topları muhtelif yerlere yerleştirdiler ve kaleyi dövmeye başladılar. Fakat duvarlar çok kalın olduğundan gedik açılamadı. Bol cephane ve erzaka malik olan müdafiler ufak gemi toplarının hisarları yıkılacağına, yıkacağına ihtimal vermiyorlardı. Onları korkutan ve telaşa düşüren şey, çektirilerin direklerinde dalgalanan Baba Oruç'un forsu idi. Berberiler kaleye hücuma pek razı olmak istemiyorlardı. Gediklerin açılmasını bekliyorlardı. Aşırtma suretiyle kalenin içine düşen mermiler oldukça can kaybına sebep olmuş ve nihayet kuşatmanın yedinci günü de ufak bir gedik açılmıştı. Oruç Reis çoğunluğu Berberilerden olmak üzere iki yüz kişilik üç birlik teşkil etmiş, birinci birliğin kumandasını kendisi almış, diğerlerini kardeşi Hızır ve Salih Reis'e vermişti. Birinci birlik başarıya ulaşamaz veyahut ağır zayiata uğrarsa bunun yerini Hızır ve Salih Reisler alacaklardı. Sekizinci gün başlarında Oruç Reis olduğu halde birinci grup kaleye karşı taarruz etti ve surlara elli metreye kadar yaklaşmaya muvaffak oldu. Fakat kalenin şiddetli ateş başlayınca, kaleden şiddetli ateş başlayınca Berberiler yere yatarak hücumdan vazgeçtiler.
Oruç Reis'in bütün ısrarları boşa gitti. Halbuki iki yüz kişiden ancak on beşi yaralanmıştı. Birinci birliğin bu halini gören Hızır'ın kumandasındaki Berberiler bir adım gitmediler. Bu suretle taarruz akım kaldı. Sultan Abdurrahman'ın savaşçılarıyla aynı safta dövüşmeye imkan yoktu. Berberiler evvelce İspanyollarla birkaç defa karşılaşmışlar ve her defasında yenilgiye uğramışlardı. Maneviyatları kırıktı. Oruç Reis o akşam gemisinde bir toplantı yaptı. Uzun münakaşalar oldu. Sultan Abdurrahman çorbada kendinin de tuzu bulunmasını istiyor, hücumun tekrarını rica ediyordu. Oruç Reis razı olmadı. Ben dedi, yarın Şafak'la beraber hücuma geçeceğim. Bana elli Levent yeter, siz karışmayın. Sultanın hayretten ağzı bir karış açılmıştı. elli kişi ile müstahkem bir kaleye nasıl hücum edilebilirdi? Bu çok tehlikeli bir işti. Bir avuç insan ile ateş yağmuru altında ufacık bir gedikten içeri girilemezdi. Toplantı sona erdikten sonra iki kardeş Çektiri'nin Kaptan Köprüsü'nde grubu beraberce seyrettiler. Hızır yani Barbaros Hayrettin ağabeyinin bu müthiş kararını değiştirmek için münasip zamanı bekliyordu. Oradan buradan konuştular. Nihayet Hızır konuya girdi. Ağam, yarınki cenkten vazgeç dedi. Muhasara biraz daha devam etsin. Bir kuru hisar için kendini de Leventlerini de ateşe atma. Bu nasihat Oruç Reis'in canını sıktı. Cihandan pervam yok. İstersen sen gelme Hızır. Tunus'ta evin barkın var. Yanlış anladın ağam. Sen nereye? Ben oraya. Tartışma büyüdü. İki kardeş birbirlerine biraz ağırca sözler söylediler. Fakat Oruç Reis fikrinden caymadı. Yarın ateş hattına elli Levent'le beraber gelecekti. Hızır kendi gemisine gitmek üzere ayrılırken ağabeyinin elini öptü.
Er meydanı derler. Çifte yürek erkekler şahin Kale, bele, ihanet olmaz. Okurlar fermanı
Barbaros Hayrettin, "Affet ağam, ben kusur ettim" dedi. Baba Oruç, yani Oruç reisimiz, o deminki sert denizci değildi. Birdenbire yumuşayıvermişti. Kardeşini kucakladı, alnından öptü. Hızır çektirisine döndüğü zaman müteessirdi. Bu kadar tedbirli, mahir ve pişkin bir deniz kurdu olan ağabeyi böyle bir sonu felaketle bitebilecek bir işe nasıl karar verdiğini bir türlü anlamıyordu. Leventler Gedi'ye yaklaşıncaya kadar eriyip biteceklerdi. Çare yoktu. O da Oruç Reis'in yanında yer alacak, ağasıyla beraber kaleye saldıracaktı. Böyle düşündü. Usta, ünlü, güzel ve kuvvetli reis. Hızır kamerasındaki yatağına hafifçe uzandı. Saatler ilerliyordu. Sabaha karşı heyecanla uyandı. Rüyasında sancakların yere yıkıldığını görmüş ve yataktan fırlamıştı. Sabaha daha bir saat kadar vardı. Giyinerek bir filikaya atladı. Baba Oruç Reis'in çektirisine çıktı. Oruç Reis hiç yatmamıştı. Leventlerini hazırlamıştı. Kardeşini karşısında görünce sevindi. Hızır Reis ağabeyisine gördüğü rüyayı anlattı. Bayrakların yere yıkılmış olmasını faali hayır addetmediğini söyledi. Oruç Reis rüyaya fazla önem vermedi. Yıkılan bayrakları dedi, kaldırmak bize düşer. Leventler sükunetle sahile çıktılar. Bugünkü cengin çok çetin ve kanlı olacağını biliyorlardı. Bununla beraber yüzlerinde en ufak bir tereddütün ve endişenin izleri yoktu. Hepsi Baba Oruç'un arkasından seve seve ateş hattına gireceklerine dair söz vermişlerdi. İspanyollar da boş durmamış, hazırlanmıştı. Açılan gediğin iki tarafı tırnaklarına kadar silahlı İspanyol askerleriyle doluydu.
Bizim yiğit yiğitler hey hey. Abbasından almışız, Abbasından almışız, Bizim yiğitler yiğitler, bizim yiğitler yiğitler, hey hey. Tarihini şana dolu, Çanakkale Gelibolu, Kuzey Güney Anadolu, bizim yiğitler yiğitler, bizim yiğitler yiğitler, hey hey.
Leventler sükunetle sahile çıktılar. Bugünkü cengin çok çetin ve kanlı olacağını biliyorlardı. Bununla beraber yüzlerinde en ufak bir tereddüdün ve endişenin izleri yoktu. Hepsi Baba Oruç'un arkasından seve seve ateş hattına gireceklerine dair söz vermişlerdi. İspanyollar da boş durmamış, hazırlanmıştı. Açılan gediğin iki tarafı tırnaklarına kadar silahlı İspanyol askerleriyle doluydu. Oruç Reis kuvvetlerini iki kısma ayırdı. Birinin kumandanı kendisiydi, diğerini kardeşi Hızır'a bıraktı. Hızır, ağabeyisinin Leventlerini elli adım geriden takip edecek ve gediye yaklaştığı zaman koşar adımlarla birleşeceklerdi. Günün ilk ışıklarıyla beraber Türklerin hücumu da başladı. Kaleden yapılan tüfek ateşi etkisiz kalıyordu. Kaleye altmış adım kala İspanyollar toplu ve ateşli, şiddetli ateşe giriştiler. Oruç Leventlerin önünde pervasızca yürüyordu. Hızır da yavaş yavaş öndeki müfrezeye yaklaşıyordu. Aradaki mesafe kırk adıma kadar inmişti. Ah, bir gediye yaklaşabilseler üst tarafı kolaydı. İspanyollar kılıç kılıca bir savaşa dayanamayacaklardı. Ateş o kadar şiddetlenmişti ki Leventler bir ara durar gibi oldular. Oruç Reis arkadaşlarından on adım kadar ileri fırlamıştı. Leventler reislerinin narasıyla tekrar hücuma geçtiler. Gediye yaklaşıyorlardı. Fakat birden, birden önlerinde bulunan Oruç Reis'in sol elini tuttuğunu, birkaç adım attıktan sonra yere düştüğünü gördüler. Oruç düştüğü yerden kalkmış, bir iki adım daha atmış ve tekrar yere oturmuştu.
Hızır bir düşman mermisinin sol kolunu parça parça eden Oruç'u kucakladı, geriye götürmek istedi. Fakat kahraman Oruç Reis, "Bırak yoldaşım, bırak Hızır'ım, şimdi kalkarım, sen Leventlerinin başına geç" diye yalvarıyordu. Yerinden doğrulmak için son takatini sarf ettiği belliydi. Beyaz mintanı kan içinde olmuştu. Hızır adetleri azalmış, reislerinin yaralanması dolayısıyla maneviyatları bozulmuş Leventlerle kaleye giremezdi. Ağabeyisinin ısrarlarını dinlemeyerek onu ve Leventleri ateş hattından çıkardı. Oruç, talihimiz yokmuş diyordu. Yere yıkılan bayrakları kaldıramadık. Bütün kaptanlar Oruç Reis'in gemisinin güvertesinde toplanmışlardı. Esirler arasında bulunan Hristiyan bir cerrah, parçalanan kolun tedavisine imkan olmadığını söylüyordu. Beyzadelerim, bu kolu kesmekten başka çare yok diyordu. Hızır başını ellerinin arasına aldı. Reislerin çenelerini bıçak açmıyordu. Grup kıpkızıldı. Hızır Hristiyan cerrahtan şüpheleniyordu. Eğer yalan söylüyorsan kendini ölmüş bil diye tehdit ediyordu. Cerrahın yüzünde yalan söyleyen bir adamın hali yoktu. İsa'nın üzerine yemin ederim ki sözlerim hakikattir. Elimden böyle yüzlerce yaralı geçti. Kolunu kesmediğimizin hayatını kurtaramadık. Ben hangi dine mensup olursam olayım böyle bir kahramana kıyamam. Kıçtaki kamaranın güverteye açılan kapısında hafif bir gürültü oldu. Bütün başlar o tarafa çevrildi. Kapı yavaş yavaş açıldı. Baba Oruç'un heybetli vücudu göründü. Yarasının sargılarını çözmüştü. Sağ eliyle küpeşte demirlerini tutarak yanlarına kadar geldi. Hızır ve arkadaşları şaşırmışlardı. Acaba Oruç Reis cerrahın anlattıklarını duymuş muydu? Cerrah, aman beyzadem ne yaptınız diye bağırdı. Oruç sanki hiçbir şey olmamış gibi sakindi. Güvertede bulunan arkadaşlarının muzdarip yüzlerini tetkik ediyordu. Neden susarsınız? Neler konuşurdunuz?
Hepsi susuyorlardı. Salih Reis, yarınki cengi müzakere ederdik baba reis diyecek oldu. Oruç acı acı güldü. Konuşmaların hepsini duymuştu. Demek artık bu kolun kârı kalmadı. Ne üzülürsünüz yoldaşlarım. Baba Oruç bir kolla kalsa bile küffar üzerinde muzaffer olur. Düşen bayrakları kaldırarak Akdeniz'de yine velvele yaratır, muzaffer olur. Hızır ağabeyisinin yüzüne bakamıyor, diğer reisler de ağlamamak için dudaklarını ısırıyorlardı. Oruç Reis cerraha döndü. Gel Çelebi gel, kes şu kolu. Cerrahın eli ayağı titriyordu. Hayatında bu kadar cesur bir adam görmemişti. Koca reise yaklaştı. Vücuda birkaç sinir parçasıyla bağlı olan parça parça kolu tuttu. Fakat bir türlü kesmeye cesaret edemiyordu. Orucun mütehakkim sesi tekrar duyuldu. Ne duruyorsun? Kes dedik sana. Cerrah bu emri yerine getirdi. Sinirleri kesti. Kol yere düştü. Oruç gık bile dememişti. Hızır Reis bu feci manzarayı görmemek için ellerini yüzüne kapamıştı. Cerrah yarayı temiz bir bezle sardı. Oruç Reis arkadaşlarının gözyaşlarını görmemek istiyormuş gibi hiçbir şey söylemeden geriye döndü. Sağ eliyle geminin yan demirlerine tutunarak ağır ağır kamarasına doğru yürüdü. Tek kollu kahraman daha çok yaşadı. Becaye'de yıkılan bayraklar tekrar yükseldi. Forsunu Akdeniz sahillerinde şerefle dolaştırdı. Kaleler, şehirler ve ülkeler fethetti.
Kimi gazi, kimi şehit, kimi gazi, kimi şehit, kimi Barbaros'tan yiğit. Hey, hey. Atatürk'ten almış öğüt, Atatürk'ten almış öğüt. Bizim yiğitler, yiğitler, bizim yiğitler, yiğitler. Hey, hey. Kahramanın üstün zafer, aşkın sıkı biber, bekçisi mücahitler, bizim yiğitler, yiğitler, hey hey.
Şahsenem'den dinliyoruz bizim yiğitler. Feridun Fazıl Tülbentçi'nin radyo konuşmalarından
Her an
Yıkılan Bayrakları dinledik sevgili dostlarım.
iyi görür, haksızlığa karşı durur, hey hey. İsterse fezada yürür, isterse fezada yürür. Bizim yiğitler, yiğitler, bizim yiğitler almışızı, atasından almışızı. Bizim yiğitler, yiğitler,
Sevgili Metehan Türk, T R T belgeselde Kurdoğlu filminde de benzer sahneler olduğunu söylüyor. Doğrudur efendim, tarihimiz bu olaylara tanıktır. Her akşam saat onda yirmi ikide Feridun Fazıl Tülbentçi'nin
tarihimiz şanla dolu, Çanakkale Gelibolu, Kuzey Güney Anadolu, bizim yiğitler, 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 hey hey.
kahramanlık türkülerini dinlemek üzere birlikte olacağız sevgili dostlar. Yanım, yayınımıza katılan, yorum yazan sevgili Ümit Kıyıcı, Metehan Türk, Saadet Yılmaz, Selma Demirtürk Çelik iyi yayınlar ablacığım diyor. Teşekkür ediyorum. Sevgili Nehir Erkan iyi yayınlar diliyor. Musa Doğan iyi yayınlar diliyor. Teşekkür ediyorum.
Atatürk'ten almış öğüt, Atatürk'ten almış öğüt, bizim yiğitler, bizim yiğitler, hey hey.
Yayınımızı dinleyip beğen yapan sevgili Nehir Erkan, Saadet Yılmaz, Selma Demirtürk Çelik, Ömer Gündoğan, Könül Gönül'e teşekkür ediyoruz sevgili dostlarım. Ve yayınımızı daha sonra dinleyecek olan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. İşiniz gücünüz rast gitsin sevgili dostlarım. Yarın akşam saat onda dört ciltlik Kahramanlar Geçiyor radyo konuşmalarından ara ara esintiler okuyorum sevgili dostlar. Telif hakları nedeniyle bütün kitabı okumam mümkün değil. Ben sadece kitapların tanıtımını yapıyorum. Tarihimize bir pencere açıyorum. Umarım sevgili dostlarım Feridun Fazıl Tülbentçi'nin bu eseri ve diğer eserlerini okumak için zaman ayırabilirsiniz sevgili dostlarım. Bu vatan, bu vatan için emek veren, can verenler sayesinde bugün özgürce yaşayan insanlarla birliktedir. Bayrağımız dalgalanıyor. Cumhuriyetimiz daim kılındı ve bütün şehitler ve gazilere saygılarımız, hürmetlerimiz var efendim.
Şahsenemim dönmem Şah Senem'im dönmem geri. Görüyorum gerçekleri, görüyorum gerçekleri. Kıbrıs'ımın direkleri, bizim yiğitler, yiğitler, bizim yiğitler, yiğitler. Hey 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 hey.
Teşekkür ediyoruz Metehan Türk duygu yoğunluğunuz için. Var olunuz efendim.